Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Elhamdülillah, elhamdülillah. Sahih-i Buhari, Hibe, Kitabul Hibe ve Fadluha, hibe ve faziletleriyle ilgili ana başlıktan hadisler okuduk elhamdülillah ve devam edeceğiz. Hibe, bağış, hediye, işte bu konularla ilgili hadisler okuyoruz Allah'ın izniyle. iki bin altı yüz bir numaralı hadisteyiz. Baştan itibaren ve tekrarlarla birlikte Cabir bin Abdillah rivayet eder. Babam Uhud Savaşı'nda şehit edilmişti. Alacaklar alacaklarını almak için kapıma dayandılar. Bunun üzerine Allah Resulüne giderek durumu arz ettim. Nebi Aleyhisselam onlardan bahçemdeki ürünümü almalarını ve haklarını helal etmelerini istedi. Ama alacaklarını almak konusunda direttiler. Bunun üzerine Nebi Aleyhisselam onlara bir şey vermedi ve bahçemden hiçbir ürünü kesmedi. Fakat bana yarın senin yanına geleceğim inşallah buyurdu. Ertesi sabah evimize geldi. Hurmalıkta dolaştı ve ürünün artması için dua buyurdu. Bunun üzerine ben ürünü topladım. Bu üründen herkesin alacağını ödediğim gibi bize de bir miktar ürün kaldı. Sonra Nebi Aleyhisselam'ın huzuruna gittim, oturuyordu. Durumu ona bildirdim. Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Ömer'e, Ömer bunu duy buyurdu. Ömer de biz senin Allah'ın Resulü olduğunu zaten bilmiyor muyduk? Allah'a yemin ederim ki sen Allah'ın Resulüsün. Ella yekunu kat alimna enneke Resulullah. Vallahi inneke le Resulullah diyor Ömer Efendimiz. Allah kendisinden razı olsun. Efendimiz dua ediyorlar ve hurmalar çoğalıyor. Cabir de babasının borcunu böylece ödüyor. iki bin altı yüz iki numaralı hadis Sehil bin Sa'd'dan, Allah kendisinden razı olsun. Kitabul Hibe ve Fadluha, yani hediye, bağış, hibe ve faziletleriyle, üstünlükleriyle ilgili ana başlık Sahih Buhari'den. Nebi Aleyhisselam'a bir içecek getirildi ve onu içti. Sağında bir genç, solunda yaşlı kimseler vardı. Gence müsaade edersen önce yaşlara vereyim buyurdu genç. Ey Allah'ın Resulü, ben senden gelecek nasibimin kimseye gitmesini istemem deyince Nebi Aleyhisselam içeceği çocuğun eline verdi. Vermem ya Resulallah dedi. Öyle Muhammed Aleyhisselam'dan bir bağış gelecek, bir bereket gelecek. Niye versin ki? iki bin altı yüz üç numaralı hadis Nebi Aleyhisselam'dan nakleden Cabir ve Sahih Buhari bağış ve üstünlüklerle ilgili ana başlık. Mescitteyken Nebi Aleyhisselam'ın yanına gelmiştim. Bana alacağımı fazlasıyla ödedi diyor Cabir. Evet, bir deve almıştı Cabir'den, onu fazlasıyla ödüyor Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Yani bağışta da bulunuyor.
Ve iki bin altı yüz dört numaralı hadis Cabir'den, bir yolculukta Nebi Aleyhisselam'a bir deve satmıştım. Medine'ye vardığımızda Nebi Aleyhisselam bana mescide gir ve iki rekat namaz kıl buyurdu ve o sırada tat, tarttı. Şube şöyle demişti, benim için tarttı ve ağdırdı. O dirhemler Şam halkı Harre Savaşı'nda onları elde edinceye kadar bende kaldı. Allahu Ekber. Fakat o Harre Savaşı işte Allah yardım et ya Rabbi. iki bin altı yüz beş numaralı hadis Sehil bin Sa'd'dan, Sahih-i Buhari, bağış ve faziletleriyle ilgili ana başlık. Allah Resulüne bir içecek getirilmişti. Sağında bir genç, solunda birkaç yaşlı oturuyorlardı. Nebi Aleyhisselam gence, içeceği önce bunlara vermeme izin verir misin buyurdu genç. Vallahi hayır ya Resulallah, senden gelen nasibimi kimseye değişmem deyince Nebi Aleyhisselam içeceği çocuğun eline verdi. Çünkü hak onundu. Ebu Hureyre'den iki bin altı yüz altı numaralı hadis, Sahih-i Buhari, bağış ve faziletleriyle ilgili hediyelerle, hibelerle ilgili hadisler. Ravi Ebu Hureyre, birinin Allah Resulü'nde bir deve alacağı vardı. Gelip alacağını kaba bir şekilde istedi. Bunun üzerine sahabi o adama yöneldiler. Nebi Aleyhisselam onu bırakın. Alacaklının söz söyleme hakkı vardır. Alacaklının söz söyleme hakkı vardır. Alacağına karşılık bir deve satın alıp ona verin buyurdu. Sahabe ancak onun devesinden daha değerli bir deve var. Ya Resulallah dediler. Nebi Aleyhisselam tamam. Onu satın alın ve ona verin. Çünkü sizin en hayırlınız borcunu fazlasıyla ve en güzel şekilde ödeyeninizdir buyurdu. Evet, borçlulara da şunu tavsiye ediyor Muhammed Aleyhisselam, alacaklarınıza borcunu verin, hibe de yapın. Çünkü alacaklılar haklarını almaya ve söz söylemeye hakları var, haklılar diyor. Ve borçların da en hayırlıları borcunu fazlasıyla ve en güzel şekilde ödeyenlerdir diyor. iki bin altı yüz yedi numaralı hadis, iki bin altı yüz sekiz numaralı hadis Urve'den. Ona Mervan bin Hakem ve Misver bin Mahrem'e haber vermişlerdir. Sahih Buhari, bağış ve faziletleriyle ilgili ana başlık. Havazin halkı Müslüman olup Nebi Aleyhisselam'a geldiler. Mallarını ve esirlerini kendilerine geri vermelerini istediler. Bunun üzerine Nebi Aleyhisselatü Vesselam, benim yanımda gördüğünüz kimseler vardır. Ben sözün en doğrusunu severim. Bu iki gruptan birini seçin. Ya mal ya da çocuklar, esirler, kadınlar.
Ya esirler ya mallar. Ben zaten sizi bekliyordum buyurdu. Nebi Aleyhisselam Taif seferinden dönüşünde onları on gece kadar beklemişti. Ama gelmediler. Şimdi geldiler. Hevazinler biz esirlerimizi seçiyoruz dediler. Bunun üzerine Nebi Aleyhisselam Müslümanların arasında kalktı ayağa, Allah'a layık olduğu şekilde övdü, hamd etti ve şöyle buyurdular. Kardeşleriniz tevbe edip size gelmişler, Müslüman oldular. Ben esirlerini kendilerine geri vermeyi uygun görüyorum. Bunu gönül hoşluğu ile yapacak olan varsa onlar da gönül hoşluğuyla esirlerini geri versinler. Her kim de payını almak isterse, ben vermiyorum derse ona Allah'ın bize ganimet olarak vereceği ilk mallardan hakkını verelim dedi. Yani gönül olarak bağışlarsanız memnun olurum, ben bağışladım. Ama biz bağışlamayacağız diyenler varsa onlar da tespit edelim. İlk ganimette onlara hakkını vereyim dedi Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Ashab dediler ki, ey Allah'ın Resulü, biz gönül hoşluğu ile teklifinizi kabul ediyoruz ve biz de bağışladık esirleri. Bunun üzerine Nebi Aleyhisselam, ben içinizden kimlerin izin verdiğini, kimlerin vermediğini bilemem. Gidin kararınızı bize sözcüleriniz bildirsin. Demek ki her boyun, her birliğin mi diyelim sözcüsü var. Herkesten Muhammed Aleyhisselam tam söz alıyor. Yarın hiç kimse bana bir söz söylemesin diyor. Sonra Nebi Aleyhisselam'ın yanına geri geldiler ve gönül hoşluğuyla esirlerin serbest bırakılmasına izin verdiklerini bildirdiler Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme. Hevazin esirleri hakkında bize ulaşan bilgi budur. Bu yani Hevazin esirleri hakkında bize ulaşan bilgi budur sözü Zühri'nin söylediği son sözmüş. Evet, bu rivayette. Ve iki bin altı yüz dokuz numaralı hadis Ebu Hureyre'den bağışla ilgili hadisler, hediye ile ilgili hadisler. Nebi Aleyhisselam, Sahih Buhari'den okuyoruz biliyorsunuz. Nebi Aleyhisselatü Vesselam borç olarak yaşını doldurmuş bir deve almıştı. Devenin sahibi alacağını istemek için geldi. Sahabe onun bu davranışını beğenmedi, eleştirdi, böyle yapma falan dediler. Muhammed Aleyhisselam da dedi ki hak sahibinin söz söyleme hakkı vardır. Sonra da devam etti. Ona aldığı deveden daha değerli bir deve, daha yaşlı bir deve verdi. Ve sizin en üstününüz borcunu en güzel şekilde ödeyeninizdir buyurdu. Sizin en üstününüz borcunu en güzel şekilde ödeyeninizdir buyurdu. iki bin altı yüz on numaralı hadis Abdullah bin Ömer'den. Abdullah bin Ömer Nebi Aleyhisselam'la birlikte bir yolculuktaydı ve Ömer'e ait genç ve serkeş bir deve sırtındaydı. Deve Nebi Aleyhisselam'ın önüne geçiyordu ve babası Abdullah hiç kimse bu peygamberin, hiç kimse Hazreti Peygamber'in önüne geçmez diyordu. Bunun üzerine Nebi Aleyhisselam, Ömer sen bu deveyi bana sat buyurdu. O da o senindir dedi. Nebi Aleyhisselam onu satın aldıktan sonra Abdullah bu deve senindir, istediğini yapabilirsin dedi. Şimdi Abdullah bin Ömer peygamberimize yolculukta. Devesi hızlı gidiyor. Ömer kızıyor.
Ne bu filan diye. Muhammed Aleyhisselam da diyor ki deveyi bana sat. Satıyor Ömer. Sefer al Abdullah diyor Ömer'in oğluna. Deve senin, istediğin gibi bin. Allahu Ekber. Subhanallah. Subhanallah. Cömertliği görüyor musunuz? Efendimiz'deki cömertlik, bağış, Müslümanlardaki cömertlik. iki bin altı yüz on bir numaralı hadis Abdullah bin Ömer'den. Bağışla ilgili ana başlık ve Sahih Buhari. Allah Resulü ile beraber bir yolculuktaydık. Ben genç ve serkeş bir deveye binmiştim. Tabi baba da kızıyor bu arada hızlı gidiyor diye. Nebi Aleyhisselam Ömer'e bunu bana sat diyerek deveyi ondan satın aldı ve Abdullah bu deve artık senindir buyurdu. Abdullah bin Ömer'den iki bin altı yüz on iki numaralı hadis Sahih Buhari, hibe, bağış ve faziletlerle ilgili ana başlık. Ömer İbnül Hattab, Allah kendilerinden razı olsun, mescidin kapısında sergide çizgili bir elbise görmüştü. Ya Allah'ın Resulü bunu satın alsan da cuma günlerinde ve gelen heyetleri karşılayacağın zamanlarda giyinsen dedi. Nebi Aleyhisselam bunu ancak ahirette nasibi olmayanlar giyer buyurdu. Sonra birkaç elbise getirildi. Allah Resulü onlardan birini Ömer'e verdi. Ömer, Utarit elbisesi hakkında söylediğin o sözden sonra bana bunları mı, bana bunu mu giydiriyorsun ya Resulallah dedi. Bunun üzerine Nebi Aleyhisselam sana bunu giyinesin diye vermiyorum. Bunun üzerine Ömer onu Mekke'de oturan müşrik kardeşine giydirdi. Yani erkeklerin giyemeyeceği bir elbiseyi önce Ömer Efendimiz Peygamberimize alsan iyi olur dedi. Bunu ahirette nasip olmayanlar giyer dedi, reddetti. Aynı o elbiseye benzer bir elbiseye bu sefer Ömer'e verdi Peygamberimiz. Ya Resulallah sen bana böyle dedin, şimdi bu neyin nesi? E ben sana giyesin diye vermiyorum. E, hediye et dedi. O da müşrik bir kardeşine onu hediye etti. Onlar giyer. iki bin altı yüz on üç numaralı hadis Abdullah bin Ömer'den, Allah kendisinden razı olsun. Nebi Aleyhisselam Fatıma'nın odasının kapısına kadar gelmiş ama içeri girmemişti. Fatıma kızı yani bunu Ali'ye anlattı. Ali de Nebi Aleyhisselam'a bunun sebebini sordu. Nebi Aleyhisselam onun kapısında süslü bir örtü gördüm. Dünya ile benim ne işim olabilir buyurdu. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Fatıma kızı Fatıma'nın evine gidiyor. Odasına kadar geliyor, içeri girmiyor. Fatıma bunu Ali'ye anlatıyor, kocasına. Ali de Nebi Aleyhisselam'a bunun sebebini soruyor. Nebi Aleyhisselam onun kapısında süslü bir örtü gördüm. Dünya ile benim ne işim olabilir buyurdu. Bunun üzerine Ali Fatıma'nın yanına giderek durumu ona bildirdi. Fatıma, bana dilediğin şeyi emretsin de öyle yapayım. Bana istediği neyse babamın yani Resulullah'ın söyle ben onu yapayım. Bunun üzerine Nebi Aleyhisselatü Vesselam bunu falancanın evine gönder. Onların buna ihtiyacı var buyurdu.
Ve iki bin altı yüz on dört numaralı hadis Ali Efendimiz'den, Allah kendisinden razı olsun. Nebi Aleyhisselam bana çizgili ve ipekli bir elbise hediye etti. Ben de onu giyindim. Sonra yüzünde bir kızgınlık belirtisi gördüm. Bunun üzerine elbiseyi ailemin kadınları arasında paylaştırdım. Demek ki kendin giyesin diye vermedim diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. iki bin altı yüz on beş numaralı hadis Sahih-i Buhari, bağış, hibe, hediye ve faziletleriyle ilgili ana başlık. Ve Ravi Enes, Nebi Aleyhisselam'a saf ipekten bir cübbe hediye edilmişti. Kendisi ipek giyilmesini yasaklardı. Bu cübbe insanların çok hoşuna gitti. Bunun üzerine Muhammed'in canı elinde olan Allah'a yemin ederim ki cennette Sa'd bin Muaz'ın mendilleri bile bundan daha güzeldir. Allahu Ekber. Ya Rabbi bize cennet nasip et. Cennette Sa'd bin Muaz'ın mendilleri bile bundan daha güzeldir diyor. İmrenmeyin dünya ipeklerine, kaftanlarına, altınlarına, gümüşlerine. Cennet, cennet diyor Peygamberimiz. iki bin altı yüz on altı numaralı hadis Enes'ten, Allah kendisinden razı olsun, anlatıyor. Hibe, bağışla ilgili hadisler ana başlık ve Sahih Buhari. Dume kralı Nebi Aleyhisselam'a hediye vermişti. Ara başlık müşriklerin verdiği hediyeyi kabul etmek ve demek ki Muhammed Aleyhisselam'a Dume kralı, Dume neresi onu da bilmiyorum doğrusu. Kralı peygamber hediye verdi ve o da kabul etti. Yani müşriklerin hediyesi de kabul ediliyor. Yine ara başlıktan hemen sonra e, kralın, Mısır Meliki'nin kralının Sare anamıza da Hacer'i hediye ettiğini almış. Ebu Hureyre'den bir rivayeti almış. İmam Buhari peygambere zehirli bir koyun hediye edildiğini almış. Eyle kralı Nebi Aleyhisselam'a beyaz bir katır hediye etti. Onu, ona bir hırka giydirdi. Nebi Aleyhisselam onun krallığını devam ettirdi demiş Ebu Hümeyd. Böyle ara başlıktan sonra rivayetlerde var ama sıraya girmeyen rivayetler. iki bin altı yüz on yedi numaralı hadis Enes bin Malik'ten Sahih-i Buhari, hibe, bağış ve faziletleriyle ilgili ana başlık Yahudi bir kadın Nebi Aleyhisselam'a zehirli bir koyun getirmiş ve biraz önce de söylemiştim. Ama şimdi hadis ve Nebi Aleyhisselam ondan bir parça yemişti, onu öldürelim mi dediler. Hayır buyurdu. Ben o zehrin etkisini halen peygamberin dudaklarında görürüm diyor Enes bin Malik. Allah kendisinden razı olsun. Abdurrahman İbni Ebi Bekir rivayet ediyor. iki bin altı yüz on sekiz numaralı hadis. Bağışlar, hediyeler, hibelerle ilgili ana başlık Sahih Buhari. yüz otuz kişi Nebi Aleyhisselam'la birlikteydik. Nebi Aleyhisselam yanında yiyecek olan var mı buyurdu. Bunun birinin yanında bir sağ yaklaşık üç kilogram kadar buğday çıktı ve hamur yapıldı. Sonra uzun boylu müşrik birisi koyun sürüsüyle geldi. Nebi Aleyhisselam satıyor musun?
Bağışlıyor musun buyurdu. Adam satıyorum dedi, bağışlamıyorum. Nebi Aleyhisselam ondan bir koyun satın aldı ve yemek pişirildi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem etin kızartılmasını emretti. Güzel kebap yapıldı. Allah'a yemin ederim ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ondan orada bulunan yüz otuz kişinin her birine bir parça ayırdı. Orada bulunanların hakkını verdi. Yani herkese. Bulunmayanların da hakkını ayırdı. Sonra kalan eti iki ayrı kaba koydu. Hepimiz doyuncaya kadar ondan yedik. İki kap et de arttı. Artan bu eti de deveye yükledik. Allahu Ekber. Evet, üç kilogram kadar bir buğday ve bir koyun. Evet, koyun. Buğday öğütüldü hemen. Ekmek yapıldı. Hamur, ekmek ve de koyunda kebap yüz otuz kişi afiyetle yediler ve de kaldı elhamdülillah. Rabbim e zaten her zaman Rabbim böyle fazladan vermiyor mu? Koyunlar, kuzular, etler, tatlar, ve yiyecekler, unlar. Allah, elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah. Abdullah bin Ömer'den iki bin altı yüz on dokuz numaralı hadis Sahih-i Buhari, ana başlık bağış, hibe ve faziletleriyle ilgili. Ömer birinde satılık bir elbise gördü. Nebi Aleyhisselam'a bunu satın alsan cuma günlerinde ve gelen heyetleri karşıladığın zamanlarda giysen dedi. Nebi Aleyhisselam bunu ahirette nasibi olmayanlar giyer buyurdu. Yani haram, ben bunu giyemem dedi. Nebi Aleyhisselam'a bu elbiselerden bu sefer başka bir zaman birkaç tane verildi. O da onlardan birini Ömer'e gönderdi. Ömer sen bu elbise hakkında o söz söyledikten sonra ya Resulallah ben bunu nasıl giyerim dedi. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ben bunu sana giyinesin diye vermedim. Satarsın veya birine giydirirsin buyurdu. Bunun üzerine Ömer onu Mekke halkından henüz Müslüman olmamış bir kardeşine gönderdi. Müşriklere hediye vermekle ilgili bu hadisi ara başlıkta almış İmam Buhari. Bir de ayet almış. Allahu Teala sizinle din uğrunda savaşmayan ve sizi yurtlarınızdan çıkarmayanlara karşı iyilik yapmanızda ve onlara adil davranmanızda bir sakınca yok diyor ayet. Çünkü Allah adaletli olanları sever. Mümtehine suresi ayet sekiz. Esma binti Ebi Bekir, Allah Resulü döneminde Esma binti Ebi Bekir, Ebu Bekir'in kızı Esma, Ayşe'nin kız kardeşi. Allah Resulü döneminde anam müşrik olarak, daha Müslüman değildi, yanıma geldi. Ben de Nebi Aleyhisselam anam geldi, benim kendisine iyi davranmamı umuyor. Ne yapayım?
Dedim. Ona iyilik edeyim mi? Nebi Aleyhisselam evet, anana iyilik et dedi. Anana iyilik et. Müslüman değil ama o Müslümanlarla savaşmayan bir kadındı. Müslümanlara, e, savaşanlara yardım etmeyen bir kadındı. Müslümanları yurtlarından çıkarmayan bir kadındı. iki bin altı yüz yirmi bir numaralı hadis Sahih-i Buhari, ana başlık hediye, hibe ve faziletleriyle ilgili hadisler okuyoruz Allah'ın izniyle. Abdullah İbni Abbas'tan Nebi Aleyhisselatü Vesselam şöyle der. Yaptığı bağıştan dönen kişi kustuğunu yiyen gibidir. Yaptığı bağıştan dönen kişi kustuğunu yiyen gibidir. Bir başka hadiste kustuğunu kusan sonra kustuğunu yiyen köpek gibidir diyordu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Evet, hemen o hadisi tekrar bir daha buluyoruz. iki bin altı yüz yirmi iki numaralı hadis Kitab-ı Hibe, bağış ve faziletleriyle ilgili ana başlık Sahih Buhari, Ravi Abdullah İbni Abbas, Nebi Aleyhisselam şöyle der. Bizim kötü sıfatımız olmaz. Yaptığı bağıştan dönen kişi kustuğunu yiyen köpek gibidir. Yani bağışlarımızdan dönmeyiz diyor Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Zeyd bin Eslem'den iki bin altı yüz yirmi üç numaralı hadis. Ana başlık Kitabul Hibe, yani bağış ve faziletleri. Babası Ömer İbnül Hattab'ı şöyle derken işittiğini Zeyd bin Eslem'e nakletmiş. Birine Allah yolunda cihat etmesi için bir at vermiştim. Ömer diyor ki birine, bir Müslümana Allah yolunda da cihat etsin diye bir at vermiştim. Ama o verdiğim ata yazık etti. Kıymatını bilemedi, bakamadı. Yani atı hırpaladı yani. Ben de bana ucuz fiyata satar diye düşünerek onu tekrar satın almak istedim. Tekrar geri falan istemiyor. Satın almak istedim. Gidip Nebi Aleyhisselatü Vesselam'a bu konuda danıştım. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, bir dirheme de satacak olsa onu satın alma. Çünkü sadakasından dönen kişi kustuğunu yiyen köpek gibidir buyurdu. Evet. Fe innel aide fi sadakatihi kel kelbi yaudu fi kay'i. Bak, hem sadakasından dönen, el aidu fi hibetihi, hibesinden dönen, evet, hediyeden de dönmek aynı, hibeden dönmek de aynı. Buna dikkat edeceğiz. Ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bu uyarıları gerçekten bütün uyarıları bizim için önemli olacak.
iki bin altı yüz yirmi dört numaralı hadis. Abdullah bin Ubeydullah bin Ebi Müleyke'den rivayet edilmiş. Sahih-i Buhari hibe hediyelerle ilgili, bağışlarla ilgili ana başlık. İbn-i Cüd'an'ın azatlısı Süheyb'in oğulları Allah Resulü'nün iki evi ve bir odayı Süheyb'e verdiğini iddia ettiler. Mervan bu konuda sizin lehinize kim şahitlik eder diye sordu. Abdullah bin Ömer dediler. Bunun üzerine Mervan Abdullah bin Ömer'i çağırttı. O da Allah Resulü iki evi ve bir odayı Süheyb'e vermişti diye şahitlik etti. Bunun üzerine Mervan onun şahitliği doğrultusunda karar verdi. Bir hediye var, bir hibe, bir bağış var ve şahitlendirilecek şahit Abdullah bin Ömer, tamam. Ve ve iki bin altı yüz yirmi beş numaralı hadis. Ana başlık hibe, bağış, hibe, bağış, hediye ana başlık. Ve Sahih Buhari, Ravi Cabir. Nebi Aleyhisselam Umra'nın ömür boyu kullanmak üzere kendisine bağış yapılan kişiye ait olduğuna hükmetti. Evet, Umra. Yani bir e, bu evi onun ömrünün sonuna kadar kullanması için verdim. Bu ev onun için umradır. Yani kaydı hayat şartıyla hayat boyu kullanmak üzere yapılan bağış, yani umra e, ve İstamara fihayda ayeti delil getirmiş ve sizi orada yaşattı. Yani e, bir evi bir Müslümana e, kullanması için bağışlamak, e, Peygamber diyor ki umranın, yani o evin ömür boyu kullanmak üzere kendisine bağış yapılan kişiye ait olduğuna hükmetti. iki bin altı yüz yirmi altı numaralı hadis Ebu Hureyre'den Nebi Aleyhisselam umra caizdir buyurdu. Yani bir evi bir Müslümana hediye etmek caizdir buyurdular. Devam edeceğiz. Allah'ın izniyle hibe ve sonra şahitlikler ana başlık gelecek Allah'ın izniyle ve diğerleri. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed velhamdülillahi Rabbil alemin.